Geldik arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklere. Örnek 13'ten devam ediyorum arkadaşlar. 1 eksi x küçük 3, 3x eksi 5 küçük 4 dediğimiz ifadenin eşitsizliğini sağlayan en küçük x doğal sayısı kaçtır diyor bize. Bakalım arkadaşlar bu tip soruda ne yapacağız? Sanki arada eşitlik varmış gibi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yaptığımızda arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımızda 4 çarpı 1 eksi x, o da küçük 3 çarpı 3x eksi 5 gibi bir değerimiz olur. Dağıttık. 4 eksi 4x küçük 9x eksi 15 gelir. Bunu bu tarafa, x'leri bir tarafa, bilinmeyenleri, bilinenleri bir tarafa atarsak 4 artı 15 küçük 9x artı 4x yaptı. 19 küçükmüş 13x oldu bize. Peki arkadaşlar ben her tarafı 13'e bölsem 19 bölü 13 küçük 13'ler sadeleşti. 1x kaldı. Peki arkadaşlar buradan x'imizin değeri ne olur bize? Dikkat edelim. 19 bölü 13 bir küsür bir değer. Bir küsürden büyük en küçük değerimiz nedir arkadaşlar? 2 değeridir. Geldik arkadaşlar örnek 14'e. X eksi 2 küçük 2x artı 1 küçük eşit x artı 5 koşuluna uyan x tam sayı değerleri kaç tanedir? Bu tip bir soruda arkadaşlar x'ler her tarafta bulunduğu için şu şekilde öğrenirseniz çok daha rahat öğrenirsiniz. Her soruda çözümü geçerli arkadaşlar. Şimdi ben burada normalde eksi x çıkarır soruyu çok basit bir şekilde çözerim. Ama burada genel ifade mantığıyla öğrenmeniz her zaman daha iyidir. İki gruba ayıracağız ve kutu kutu çözeceğiz arkadaşlar. X eksi 2 küçük 2x artı 1, 2x artı 1 küçük eşit x artı 5. Burada arkadaşlar x'i bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa atalım. Eksi 2 eksi 1 küçük x kaldı arkadaşlar. O zaman x büyük eksi 3 oldu. X'imizi bu tarafa, 1'i bu tarafa atalım. X küçük eşit 4 oldu. Benim x değerlerim arkadaşlar eksi 3'ten büyük, 4 eşitten de küçükmüş. Peki arkadaşlar kaç tane x tam sayı değerimiz var? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. 4 tane buradan 5, 6, 7 tane toplamda koşulu sağlayan x değerleri elimizde mevcuttur. Geldik arkadaşlar örnek 15'e. Bir tam sayının iki fazlasının yarısı. Bakın bir tam sayı ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim bir şey ne derim ben? X. İki fazlasını aldım. Sonra yarısını aldım. Araya virgül attı. Virgül attı demek yeni bir şey anlatacağım. Diyor ki aynı sayının yani x'in 4 fazlasından büyüktür. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi ben buradan işlemimizi yapalım. Bu sayı en fazla kaç olabilir diyor. Her tarafı 2 ile çarparsam arkadaşlar x artı 2 büyük 2x artı 8 oldu biz. X'imizi bu tarafa attık. 8'imizi bu tarafa attık. 2 eksi 8 büyük x oldu. Eksi 6 büyük x değerine ulaştık. X değeri eksi 6'dan küçükse en fazla kaç olabilir arkadaşlar? Eksi 7 olabilir. Geldik arkadaşlar örnek 16'ya.
X liraya alınan bir iki ürünün satış fiyatlarını birinci ve ikinci öncülde söylemiş. 3x eksi 14 ve x artı 8 şeklindedir. Bu ürünlerin satışından zarar etmeyen satıcı ikinci ürünün satışından daha çok kar elde ettiğine göre demek ki bu daha yüksek fiyatlı. Doğru mu? X'in alabileceği değerlerin en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani x artı 8 büyük 3x eksi 14 olduğunu söylüyor bize. Peki buradan x'imiz ne geliyor arkadaşlar? Bu tarafa attım, bu tarafa attım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 8 artı 14 büyük 2x yaptı. Buradan toplamımız arkadaşlar 22 büyük 2x yaptı. Her tarafı 2'ye bölersem 11 büyük x geldi. Benim x değerleri ne oldu arkadaşlar? 11'den büyük. Ve ben her ikisinden de zarar etmediğime göre, yani bu satışlar her türlü x liraya alınan bir üründen, yani 3x eksi 14 x çıkardığımda büyük 0 bulacağım. Doğru mu? X artı 8 eksi x çıkardığımda büyük 0 bulacağım. Buradan 2x eksi 14 büyük 0 geldi. 2x büyük 14 oldu. X büyük 7 gelmiş oldu. Peki arkadaşlar, ben zarar etmemek aslında ne kar ne zarar durumu da olabilir. Yani burada eşitlik de koyabiliriz arkadaşlar. Büyük eşit sıfırlar da olabilir. Öyleyse ben burada arkadaşlar x büyük eşit 7 alabilirim. Cevabımız arkadaşlar x değeri 7'den büyük ve eşit olduğunda ne kar ne zarar durumu ama 11'den de küçük olmalıdır. O zaman benim aralığım Diyarbakır oldu. Örnek 17. Yukarıdaki şekilde birinci kapta 4A litre ve ikinci kapta A artı 15 litre su bulunmaktadır. Birinci kabın 10 litre su ikinci kaba dökülürse ikinci kaptaki su miktarı birinci kapta kalan su miktarından fazla olmaktadır. Şimdi arkadaşlar birinci kapta en başta 4A litre suyumuz var. İkinci kapta A artı 15 litre suyumuz var. Diyor ki buradan buraya bir 10 litre su aktarımı yapalım. O zaman birinci kapta ne kalır arkadaşlar? 4A eksi 10 kalır. Diğer kaptaki miktarda A artı 25'e çıkar ve bu bundan büyük olduğunu söylüyor. Buradan arkadaşlar A'yı bu tarafa, 10'u bu tarafa attığımızda dikkat edin arkadaşlar. 3A küçük 35 oldu. A küçük 35 bölü 3 oldu. Ayrıca arkadaşlar yani suyu negatif olarak ifade edemeyeceğim için bu bir kavram olarak pozitif bir değere ulaşması için ben şunu da bilmem lazım. 4A büyük 10 olmalı arkadaşlar. Öyleyse A değeri de ne oldu? 10 bölü 4'ten büyük oldu. Peki hocam o zaman A sayısı 10 bölü 4'ten büyük, 35 bölü 3'ten küçük. 10 bölü 4 dediğimiz sayı arkadaşlar yaklaşık yani tam değer 2,5'tur. Sayılarımız 2,5'tan büyük. 35 bölü 3'te arkadaşlar 11 küsürdür. Bu arada hangi sayılarımız var arkadaşlar? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 var mı arkadaşlar? Evet. Çünkü benim elimdeki değer 11 küsür. 11 küsürden 11 de küçüktür. Toplamda kaç tane değerimiz oldu arkadaşlar burada? 9 tane değerimiz gelmiş oldu.
Geldik arkadaşlar. Aynı yönlü iki eşitsizlik taraf tarafa toplanır ancak taraf tarafa çıkarma yapılmamalıdır. Bu durumlarda arkadaşlar eksilisi istenen değer arkadaşlar eksiyle çarpılarak sonuca gidilir. Geldik buraya arkadaşlar. 2a küçük 3b, b küçük 2a artı 4 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Bakalım arkadaşlar, ben 2a küçük küçük 3b olduğuna göre hocam 2a küçük 3b ise ben şurada ifademi atsam mesela 2a yalnız bıraksam 2a büyük b eksi 4'ten. Hocam 3b 2a'dan büyüktü. 2a da b eksi 4'ten büyük. Hocam o zaman b eksi 4 de 3b'den küçüktür diyebilirim. Yer değiştirdim buradan arkadaşlar. B eksi 3b küçük 4 oldu. Eksi 2b küçük 4 oldu. Burada arkadaşlar her tarafı eksi 2'ye böldüğümde b büyük eksi 2 eşitsizliğine ulaşmış olacağım. Geldik arkadaşlar örnek 2'ye. Diyor ki olduğuna göre x artı y ve x eksi 2y ifadenin alabileceği değerlerin kümesi aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Arkadaşlar toplamada herhangi bir problemimiz yok. 1 küçük x, bu da küçük 3. Getirdim alt alta yazdım. Y küçük eksi 5, o da küçük eşit eksi 2 oldu. Ben bunları taraf tarafa topladığımda arkadaşlar eksi 5 ile 1'i topladığımda eksi 4, küçük işaretini sıraladım. Burası x artı y oldu. Küçük küçük eşit var arkadaşlar. Tercihimiz küçük olandır. Küçük yazmamızdır yani. 3 eksi 2'den bize cevap 1 geldi. Peki arkadaşlar buradan devam edelim. Benden x eksi 2y istiyor. Ben yine x'i biliyorum arkadaşlar. 1 ile 3 aralığında. Eksi 2y dediğinde arkadaşlar ben ifadeyi ilk önce bir eksi 2 ile çarpayım. 4 küçük eşit eksi 4 küçük eşit küçük 10 geldi bize arkadaşlar. Eksi 2y'yi de getirdim altına yazdım. Eksi 4 küçük eşit. Küçük de bu tarafta 10 geldi. Şimdi taraf tarafa toplayacağım arkadaşlar. Otomatikmen x eksi 2'ye oluşmuş oldu. 13 ile küçük küçük eşit var. Küçük aldım. Eksi 3 geldi bize arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir aralığım eksi 4 ile 1 aralığında, diğer aralığım eksi 3 ile 13 aralığındadır. Diyor ki kümesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İlk tercihimiz arkadaşlar eksi 4'e 1 Bursa aralığıdır. Doğru mu? Başka bir aralığımız yoktur. Diğer aralığımız da eksi 5'e eksi 5 değil arkadaşlar şu kısım. Şu kısmımız arkadaşlar eksi 3 olmalı. Küçük bir yazım hatamız var. Onu da bu şekilde düzeltmiş olalım. Örnek 3. A ve B tam sayıdır. Tam sayı dediğinde arkadaşlar ben seçim yapmam gerekir. Unutmayın, seçim yapacağız arkadaşlar.
Dikkat edelim burada. Bana diyor ki A eksi B farkının alabileceği en küçük değeri bulalım. Peki arkadaşlar burada A'nın en küçük olabilmesi için ben A'ya ne alırım arkadaşlar? Eksi 2'den büyük eksi 1 alırım. Peki hocam geldim B'ye. Şimdi B aralığında arkadaşlar haliyle değeri küçük yapmak için hemen arkadaşlar olarak biz burada neye dönüyoruz? Negatif sayıları kullanmaya dönüyoruz. Ama negatif seçersem önünde de eksi olduğu için eksilik gelecektir. Peki ben bu durumda ne yapayım arkadaşlar eksilik geleceği için? Şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. B'yi pozitif alırım. Mesela B'ye 4 alırım arkadaşlar. 4 aldığımda ben burada sonucum nereye gider arkadaşlar? Eksi 1 eksi 4'ten eksi 5 değerini en küçük olarak bulmuş olurum. Geldik arkadaşlar. A, B, C, D pozitif reel sayıyken A küçük eşit X, o da küçük eşit B, C küçük eşit Y, o da küçük D eşitlikleri taraf tarafa çarpılırsa A çarpı C küçük eşit X çarpı Y, o da küçük B çarpı D oluşur. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın A küçük eşit X, o da küçük eşit B. Getirdim altına yazdım Y küçük eşit C, o da küçük eşit D. Bakın bu tip işlemlerde arkadaşlar şöyle davranmamız gerekiyor. Sayıları kendi arasında çarp. A çarpı C, C çarpı B, D çarpı A, yani A çarpı D oldu, D çarpı B. Dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir şey gelecek. Bu ifadelerden hangisi en büyükse X çarpı Y'nin sağına yazılacak. En büyük, çarpımlardan da soluna en küçük yazılacak. Geldik arkadaşlar. Şimdi benden diyor ki A çarpı B'nin kaç farklı tam sayı değeri alacağını bul. Arkadaşlar sayılarımızı çarpıyoruz. 2 kere 5 10, 5 kere 4 20, 6 kere 2 12, 6 kere 4 24. Şimdi arkadaşlar en büyüğümüz hangisi? 24. Getirdim buraya koydum. En küçüğümüz hangisi arkadaşlar? 10. Peki ben 10 sayısını arkadaşlar nasıl buldum? 5 ile 2, yani küçükle küçük eşitin çarpımı aslında. Hocam o zaman küçük alacağım. 24'ü nasıl buldum arkadaşlar? Küçük küçük eşit al, küçükle küçük eşit. Hemen şuradan bir daha görelim. Orasının küçük olduğunu gördük arkadaşlar. Bu tarafta küçük. O zaman küçük alacağım. Bu kavramı da gösterebiliriz arkadaşlar. Küçükle küçüğün çarpımı küçük. Küçükle küçük eşitin çarpımı küçük. Küçük eşitle küçük eşitin çarpımı arkadaşlar küçük eşit olur bize. Peki bu arada kaç farklı tam sayı değerimiz var arkadaşlar? 11, 12, nokta nokta 23'e kadar. Peki hemen terim sayısından bakalım. 23 eksi 11 bölü 1 artı 1. Son terim eksi ilk terim bölü 1 artı 1'den arkadaşlar. Ne geldi elimize arkadaşlar? 12 artı 1'den 13 tane terim gelmiş oldu. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki A ile B aynı işaretliyken A küçük B ise ben bunlarda bir dönüşüm yaparsam, yani 1 bölü A 1 bölü B şeklinde yazarsam eşitsizlik yön değiştirir diyoruz arkadaşlar. Küçükken büyük oldu.
Geldik buraya. 1 küçük x o da küçük eşit 5. 1 bölü 3 küçük y o da küçük eşit 6. 1 bölü x artı 1 bölü y'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini bul. Bakın arkadaşlar, ben 1 bölü x'i yazmaya kalktığımda burada şöyle olacak. Küçük eşit 1 bölü 5 o da küçük 1 olacak. Çünkü 1 bölü 1 gene 1. Geldik y'ye arkadaşlar. Y sayısını da yön değiştirdim. Küçük eşit 1 bölü 6 o da küçük 3 yapmış oldu. Burası da 1 bölü y oldu. Taraf tarafa topladım arkadaşlar. 1 bölü 5 artı 1 bölü 6 küçük eşit 1 bölü x artı 1 bölü y. O da küçük 4 gelmiş oldu. En büyük tam sayı değeri 4'ten küçük olan kaçtır arkadaşlar? 3'tür. Geldik arkadaşlar. Çok önemli kurallardan biridir arkadaşlar. Eğer a büyük a kare ise benim a sayısı 0 ile 1 arasında değerler alır diyoruz arkadaşlar. Geldik. A büyük a kare kavramını bize verdiğinde ben ne anlıyorum arkadaşlar? A sayısı 0 ile 1 arasında. Peki arkadaşlar B sayısı ne demekmiş? 3A eksi 5 demekmiş. Hemen bunları yer değiştirdim. Peki B gördüğüm yere 3A eksi 5 yazabilirim. Veya 3A eksi 5 yaptığım ifadelere B diyebilirim. Hocam o zaman ben şuraya 3A eksi 5 yapayım. Her tarafı 3 ile çarptım. 0 küçük 3A o da küçük 1 kere 3 3. Her taraftan eksi 5 çıkardım. Eksi 5 küçük 3A eksi 5 o da küçük eksi 2 oldu. Peki benim 3A eksi 5 dediğim ifadeye ben B diyebiliyor muydum? O zaman benim B aralığım eksi 2, eksi 5 ile eksi 2 aralığına geldi. Peki bu arada kaç tane tam sayı değeri var arkadaşlar? Eksi 4, eksi 3 olmak üzere 2 tane tam sayı değerim mevcut. Geldik arkadaşlar örnek 7'ye. A kare A, A, B, B. Yukarıdaki tablonun her satırında soldaki hücrede bulunan sayı daima sağdaki hücrede bulunan sayıdan küçüktür. Soldaki hücrede bulunan sayı sağındaki bulunan hücredeki sayıdan küçüktür. O zaman A kare küçük A. A çarpı B küçük B. Doğru mu arkadaşlar? Ben buradan ne anlıyorum? A sayısı 0 ile 1 arasında. Devam edelim. Buna göre aşağıdaki tablolardan hangisine soldaki hücrede bulunan sayı sağdaki hücredeki bulunan sayıdan daima büyüktür? Yani B büyük 1. Anlamamızı istediği şey A büyük 1. Diğeri ne arkadaşlar? Eksi 1 büyük B. 0 büyük A. B büyük 0. Hangisinin daima doğru olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken olay şu. A sayısı 0 ile 1 arasında dediğimiz için A sayısını ne anlıyorum ben? Pozitif anlıyorum. Peki arkadaşlar bu A sayısı 0 ile 1 arasında bir değer seçersem mesela 1 bölü 2'dir değil mi? 1 bölü 2 değerini seçtim arkadaşlar. Peki diyorum ki bu sayı mesela pozitif olsun, 3 olsun. 3 çarpımda 3 bölü 2 küçük 3 olur mu? Olur. O zaman ben diyorum ki B sayısı büyük Sıfırdır yorumunu yapabilirim arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. Geldik örnek 8'e arkadaşlar. Olduğuna göre A kare, B kare ve C kare sayılarının alabileceği değerlerin aralıklarını bulun. Çok önemli bir kavramdır arkadaşlar burada. Dikkat edin, A sayısını bize vermiş arkadaşlar. A sayısı eksi 2 ile 4 arasında. Bakın arkadaşlar şu aralıkta, şu aralığın aynısı burada bulunduğu için, yani 0 eksi 2 ile 0 2 aralığı karesel olarak aynı olduğu için biz bu tip değerlerde, yani A değeri eksi 2 ile 4 arasında dediğinde şöyle yapıyoruz arkadaşlar, karesini aldığımızda sıfırdan başlatıyoruz. Hangisinin karesi daha büyükse yuvarlak içine aldıklarımın onu da en sağa yazıyorum. 4'ün karesi 16, eksi 2'nin karesi 4, o zaman küçük 16 diyorum. Geldik arkadaşlar B sayısında bakın hiçbir problem yok. Çünkü orada herhangi bir eksilik, herhangi bir durum yok. B ne oldu bana arkadaşlar karesini alırsam? B kare öyleyse 4 küçük eşit 9 yapmış oldu. Geldik arkadaşlar C kareye. C karemize ne oldu arkadaşlar? Her tarafın karesini aldığımda bakın bu sefer negatif. Bunun karesi 1 olacak. Bunun karesi 4 olacak. Halle sayı 4'ten büyük 1'den küçük olamayacağına göre bunların yerini değiştirmem gerekiyor. 1 küçük eşit 4 olarak yazmam gerekiyor. Buna uygun şıkkımız arkadaşlar Bursa ve Diyarbakır şıkkına kadar indirebildik. 4 ile 9 aralığı, 4 ile 9 aralığı biri açık biri kapalı olması gerekiyor. Kapalı olduğu aralık Bursa şıkkında var. Diğeri de 1 ile 4, her ikisi kapalı. O zaman cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Geldik arkadaşlar bilgi notumuza. A en küçük AK ise, eğer diyor ki A sayısı 1'den büyük ise K büyük N'dir. Eğer A sayısı 0 ile 1 arasındaysa, yani dikkat edin şöyle 1 bölü 2, 2 bölü 3, 1 bölü 3 gibi değerler varsa o zaman kuvvetlerde bir yön değişikliğine sebep olur diyeceğiz. Geldik örnek 9'umuza. Baktığımız arkadaşlar 2 bölü 3 üzeri 2x eksi 1, 3 bölü 2, 7 eksi 5x. Şimdi arkadaşlar buradaki en büyük problemimiz şu. Değerler, tabanlar aynı değil. Şu ifadeleri bir aynı hale getirmem lazım. Burada üslü sayılardan arkadaşlar yararlanacağız. Üslü sayılardan yararlanırken şöyle yapacağım. Burayı 3 bölü 2 yaptığımda arkadaşlar 3 bölü 2 yaptığımda kuvveti eksilemiş olurum. Yani eksi 2x artı 1 yapmış olurum diyorum. Küçük eşit 3 bölü 2 7 eksi 5x yapmış olurum. Peki buradan arkadaşlar değerim birden büyük olduğu için 3 bölü 2 dediğim sayı yaklaşık olarak değeri 1,5'tur. Tam değer olarak 1,5'tur. O zaman ben şu yorumu yapabilirim. Eksi 2x artı 1 küçük eşittir 7 eksi 5x, aynı eşitsizlik kuvvetler arasında da cereyan eder diyorum. Peki bunu bu tarafa attım. Bunu bu tarafa attım arkadaşlar. 5x eksi 2x küçük eşit 6. 3x küçük eşit 6. X küçük eşit 2 değerine ulaşmış olduk. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıları. 2, 1 ve 0. Toplamda kaç tane arkadaşlar? 3 tane. Dersimizin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir diğer derste görüşmek üzere.